Yüz yıkandı mı?
Yıkandı bir güzel.
Eller ayaklar.
Onlar da.
İyi aferin. Hadi gir. Altına bakayım bir güzel. Hadi benim kuzum. Allah rahatlık versin.
Ana,
Hı.
ben babamı özledim. Esasında hep özlüyorum ama sen üzülürsün diye söylemiyorum. Sen de özlüyorsun değil mi?
Özlemez olur muyum hiç? Onu düşünmediğim tek bir gün bile geçmiyor.
Başka bir adamla izdivaç yapmazsın değil mi ana?
O nereden çıktı?
Nurgüzel'in de babası vefat etmiş. O da babasını özlüyor. Ama anası başka bir adamla nikahlanacakmış.
Nurgüzel kim?
Mektepten arkadaşı. Sen de Nurgüzel'in anası gibi yapmazsın değil mi?
Yapmam kuzum.
Yaparsan o adama baba demem vallahi. Evden de kaçarım.
Aa, o nasıl sözmüş öyle? Yapmam dedim ya. Sen o güzel aklını böyle şeylere yorma.
Söz mü?
Söz. Senin anan da baban da benim. Bundan sonra da hep böyle olacak. Hadi bakalım. Yatağa. Kapa gözünü. Kapa.
Anacığım. Neye bakıyorsun?
Valeria ile Yahya marangoz bulacağız diye sabahtan çıktılar. Bak saat bu saat oldu dönmediler. Başlarına bir iş gelmesin.
Anacığım İstanbul gibi şehirde başlarına ne gelecek Allah aşkına?
Ondan değil. Ben o şahsuvardan korkarım. Allah muhafaza ondan her şey beklenir.
Tasa etme sen. Yahya gibi adama zebellah gelse bir şey yapamaz. Ben bize bir kahve yapayım. İçelim mi?
Olur. Ama fal bak diye tutturmak yok, tamam mı?
Sakın.